الشهيد يا الله.
Tüm zamanlarda ve her yerde var olan Allah.
الحق يا الله.
Varlığı hiç değişmeden var olan Allah.
الوكيل يا الله.
Kendisine tevekkül edenleri en iyi neticeye ulaştıran Allah.
القوي يا الله.
Pek güçlü olan Allah.
المتين يا الله.
Çok sağlam olan Allah.
الولي يا الله.
Sevdiği kullarının dostu olan Allah.
الحميد يا الله.
Ancak kendisine hamd edilen Allah.
المحصي يا الله.
Sonsuz varlığının sayısını bilen Allah.
المبدئ يا الله.
Bütün varlıkları icat eden Allah.
المعيد يا الله.
Varlıkları tekrar yaratacak olan Allah.
المحيي يا الله.
Can, hayat ve sağlık veren Allah.
المميت يا الله.
Canlıları öldüren Allah.
الحي يا الله.
Ezeli ve ebedi diri olan Allah.
القيوم يا الله.
Gökleri ve yeri, her şeyi tutan Allah.
الواجد يا الله.
Dilediğini istediği anda bulan Allah.
الماجد يا الله.
Şanı büyük, kerem ve iyilikleri pek çok olan Allah.
الواحد يا الله.
Asla ortağı ve benzeri olmayan tek Allah.
الصمد يا الله.
İhtiyaçları gideren tek Allah.
القادر يا الله.
Dilediğini istediği gibi yapmaya gücü yeten Allah.
المقتدر يا الله.
Kuvvet sahipleri üzerinde istediği gibi tasarrufta bulunan Allah.
المقدم يا الله.
Dilediğini ileri geçiren Allah.
المؤخر يا الله.
Dilediğini erteleyen Allah.
الأول يا الله.
Başlangıcı olmayan Allah.
الآخر يا الله.
Sonu olmayan Allah. Sonu olmayan Allah.